Evet, Beyaz Ori'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, ilk bölümde canlı yayın yapmıştık. Bu sefer de Ordu Oksijen yarışlarındayız. Birlikte e, genel gündemi ve de bu yarışı değerlendireceğiz. Sezonda neler oluyor, neler bitiyor onları konuşacağız. Şarjlarımız az, onun için e, hızlıca gündemi değerlendireceğiz.
Yani hızlıca.
Bakalım bu bir deneme bölümü olacak. Yorumlarda falan istediğiniz şekilde belirtebilirsiniz görüşlerinizi. Hoş geldiniz.
Öncelikle neredeyiz? Onunla başlayalım.
Neredeyizden ziyade bence dünü sen bir genel değerlendir. Ben dün yoktum, dün nasıldı vesaire ondan bahset istersen.
Ha tamam. Evet, dünle başlayabiliriz.
Oksijen yarışlarının ikincisi yapılıyor, onu da söyleyelim.
Şimdi şöyle bir şey vardı. Yani oksijen yarışlarının ikincisi yapılıyor. Yanlışlıkla dostum kap diye para yollamayın. <laughs> Yanlışlıkla yapanlar var onu. <laughs> Az kalsın katılamıyordum yarışa. Sadece gelip burada konuşup gidecektim. Evet, ilk gün kampüsteydik. Üniversite kampüsündeydik. İlk başta kampüsün içerisinde değildik. Sonradan kampüsün içerisine geçilen bir yer oldu. Yani başlarda böyle yan mahallesinde gibiydik. Sonra kampüsün içerisine girdik. Kampüsün içerisinde çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Yaklaşık dört kilometrelik bir parkur vardı. Hem elit için hem yirmi bir A için. Ben yirmi bir A koştuğum için hani oraya hakimim.
Hı hı.
E, normale göre uzundu. Güzel geçti. Dün pancar çorbası içtik. Bu yani finişte, finişte pancar çorbası vardı.
Şey, finish de galiba dağıtmışlar değil mi? Aynen.
Kitlerimizin içinde şey vardı. Fındıklar vardı. <laughs> Sonra rozetler vardı. Rozet.
Evet.
<laughs> Şurada <laughs> rozetler vardı.
<laughs> Şurada.
Ondan sonra e, yarış güzeldi. Planlayanlar da iyiydi.
Ben olur.
Elit'i konuşalım. Elit'te dün bence çok iyi geldi erkekler. Yani birinci olan kişi yanlış hatırlamıyorsam Koray Şahin. E, on dört otuz dört geldi ve kilometresi üç dokuzdu. Yani gerçekten iyi bir seviyede koşmuş. Yani hani biz hesaplamaya çalıştık. Böyle olduk yani hesaplayamadık.
<laughs>
<laughs> Yani güzel bir pace'te koşmuş.
Koray zaten.
Hani birazcık yani fiziksel olarak iyi bir seviyede.
Aynen.
Ee, ondan sonra ikinci de Aziz olmuş. Aziz'den de aslında buna yakın bir performans bekliyordum. Ve hani on beş on dokuz gelmiş. Galiba yanlış hatırlamıyorsam birkaç yerde hata yapmış.
Aralarında kaç saniye var yani?
Aralarında kırk beş saniye var. Ama e, iddialı bir süre ve konuştuk.
beş saniye var. İddialı bir süre. Sprint için.
Evet, bayağı iddialı bir süre. Çünkü kırk beş saniyede yani uluslararası yarışlarda yani herkes değişiyor yani.
Neler neler giriyor.
Yani her şey değişiyor yani.
Yani final kaybedebiliyorsun.
Aynen, çok rahat.
kırk beş saniye çok uzun bir süre olmuş oldu.
kırk beş saniyede her şeyi kaybediyorsun.
<laughs> Aynen maalesef.
<laughs> Hani Ee, şöyle bir şey var. Aziz'in hata yaptığını biliyorum. Koray'ın gerçekten ciddi seviyede iyi koştuğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani hani bu yarı, yani bu pace gerçekten iyi bir pace. Üçüncü olan Osman Günay. O, Günay, Osman Günay hakkında mesela çok bilindik biri değil yani. Mesela hani bilinen elitte belli kişiler vardır hani.
Kulübü Osman'ın T S K.
E, T S K'da diye hatırlıyorum. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yani yükselen bir yıldız olabilir. Çünkü yani hani bugün de gerçi buna benzer bir sürede gelmiş yani. Dün mesela hani bir dakika on beş saniye yemiş ama yani gerçekten iyi bir seviyede koşuyor. Yani fiziksel olarak iyi bir durumda olduğu belli. Ee, yani çünkü belli bir başlı insanlar var bizim bildiğimiz işte hani T S K'da Ayhan Bekir'dir, Özgür Fettah'tır, işte Çağlar Kasım'dır, işte Koray Şahinler, Cenk'ler falan var.
Hı hı. Hı hı.
Yani beş altı tane bilindik biri var. Osman Günay çok fazla göz önünde bulunmuyordu. O birazcık hani geldi.
Aynen. Dün de onların önünde bitirmiş zaten.
Aynen, onların önünde bitirdi. O yüzden hani değinmek istedim. Ee, elit bu şekildeydi.
Kadın elite bakalım istersen. Esma Melle birinci olmuş. Bir dakika farkla.
Şöyle sonuçlardan önce kadın elitte bu yarışa katılım biraz az olmuş sanırım. Ben onu görüyorum.
Aynen.
Hani kadın elitin yoksa özel yarış puanına mı ihtiyacı yok? Yani nedir bu?
Ya ben bunu anlamadım. Normalde şöyle bir şey oldu. Bir anda fazla yarış yapıldı. Çok fazla yarış yapıldı.
Hı hı.
Çok fazla yarış yapıldıktan sonra ise bir anda hiç yarış yapılmamaya başlandı. Yani Ordu Cup çok iyi oldu çok, bazı sporcular için. Çünkü hiç puanı olmayan sporcular vardı. Hani ya da puan olup da hani dört puanlı sistem olduğu için dört tane puanı tamamlamayan insanlar vardı.
Tabii. Evet.
İyi oldu ama işte insanların demek ki ya puanları vardı ya da yani bilmiyorum, kadınlarda ve özel yarışların artık değeri çok fazla.
Aynen, bu iki yüzer puan alabiliyorsun.
Yani iki yüzler puan, yani sekiz yüz puan oluyor.
Totalde sekiz yüz mü oluyor? Evet.
İki tanesi sprint, iki tanesi orman olmak kaydıyla. Yani bildiğin bir tane kademe yarışı tamamlamak gibi bir şey oluyor yani hani ortalama.
Aynen öyle.
Bu arada Nermin Hoca geliyor yandan. Kendisi otuz beş yaş koşuyor. Yani gerçekten inanılmaz bir deneyim.
Evet, Nermin Hocam.
İnanılmaz bir deneyim.
Hı hı.
Katılımın arttırılması lazım. Hani bunu teşvik edilmesi lazım.
Şöyle biz senelerde şunu görüyoruz hani kadın elit kategoride. Ee, önde bir veya iki kişi oluyor. Farkı açıp gidiyor.
Aynen.
Ya bu sene nasıl değerlendiriyorsun onu? Bu sene o tarz bir durum mevcut mu?
Ee, ya bu sene şimdi yanlış hatırlamıyorsam biraz daha çekişme var ama galiba yine yani bir iki yine galiba aynı şekilde ilerliyor ama üç dört beş altı kısmında hani birazcık daha çekişme var.
Ne diyorsun? Yoksa çekişme var mı?
Hani üçüncünün aynen C E O kısmı daha çekişmeli çünkü hani e, onun için yapıyor.
Yani işin S E O kısmı biraz daha çekişmeli sanki. Çünkü hani dünya şampiyonasına dört kişi götürmüyor diye biliyorum.
Götürülmüyor yani bir ya da iki kişi götürülüyor. Genellikle iki kişi götürülüyor.
Aynen. Bazen bayrak üçlüyorlar.
Yani bayrak için üçlüyorlar yani. Ama işte birazcık kadın elitte yani sporcu eksiği var ülkemizde. Yani, hani daha fazla insan olsa hani ya da birinci ikinciyi böyle hani zorluyorlar yani geliyorlar ama yani birinci ikinciyi tamamen zorlasalar daha fazla insan olur, daha fazla çekişme olur, daha güzel olur.
Doğru. Aynen öyle. Ama ben e, biraz da konuyu şuna çekeceğim. Şöyle bir şey gördüm. Sporcularımız özellikle elit kategorideki hedef yarışları olsun, kendi sezon planlaması olsun, katılmayı istediği şeyler olsun vesaire, başarmak istedikleri olsun. Buna göre bir antrenman programıyla, buna göre bir çalışmayla e, yürüyor. Ki bunda şu da çok etkili.
Evet.
Sprint yarışlarıyla bayrak şey, e, orman yarışları hani ayrılıyor ya.
De, yani orman yarışlarının değişmesi.
Onun için mesela insanlar artık ormancı mı, sprintçi mi veya iki branş, artık iki branş bence çok zor.
Evet.
Sonuçta <laughs> Tamam.
<laughs> dokuz numara düşmüş.
Tamam.
Evet. Ama herkes yapıyor. Mesela Yannick Michel, bilindik Belçikalı sporcu, sadece sprint hazırlanıyor mesela.
Aynen öyle.
Tek yani Tim Robertson mesela aynı şekilde, işte yine İngiliz birkaç tane daha var işte yanlış hatırlamıyorsam e, Ralph Street, işte bunların hepsi zaten e, şey hazırlanıyor. Sprint odaklı gidiyorlar ve sprinte odaklanıyorlar. Çünkü şöyle bir şey var. Yani orada zaten saniyelerini oynadığı için yani bir şeye odaklanman lazım.
Hı hı.
Yani ikisini birlikte yapabilecek seviyede değilsen ilerleyebiliyor.
Aynen öyle. Aynen.
Şimdi E O K ve V O K ayrıldı. Yani bir sene E O K orman oluyor. Bir sonraki sene E O K sprint oluyor.
Hı hı.
İşte E O K diye geçiyor bu arada. V O K'un da tam tersi işte. Bir senesi orman, bir senesi sprint diye geçiyor. Yani tam böyle çapraz ilerliyor. E, hatta geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Aziz sprint derecelerinde ilk üçte olduğu için katılım sağlamaya çalışıyordu. Yani sağladığımı tam hatırlamıyorum onu ama hani öyle bir isteği vardı.
Hı hı.
Yani bunun yapılması lazım ben. Çünkü ormanda ilk üçe giren insan V O K'a hak kazanıyorsa o sene, V O K senesi ise eğer orman, e, e, sprint içinde ilk üçe giren E O K ekibi gitmesi gerekiyor bence.
Hı hı.
Çünkü hani ikisi başka klasmanlar ve insanları da artık yani Uluslararası Federasyon da bunu yapıyor.
Doğru.
Yapmaya ya yaptı direkt. Yani farklı iki bir spor gibi oldu aslında. Orman orienteeringi ile sprint orienteeringi farklı dünyalar olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Bir de izlenilebilirlik Açısından da çok önemli bunları ayırmak.
Evet, evet.
Hani bir yarışmaya götürüp de ikisini de yaptırdığında bu sefer işin izlenilebilirliği çok düşüyor ki Orienteering'de bizim en çok ihtiyacımız olan şey işin izlenilebilirliği.
Yani izleniyor aynen yani evet.
Biz de bir nebze bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu tarz videolarla, bu tarz değerlendirmelerle bakalım.
İçeriklerle aynen.
Bugüne dönelim istersen.
Bugüne dönelim.
Bugüne dönüyoruz.
Bugüne dönelim. Bugünün sonuçlarına bakalım. Bugün Aziz birinci oldu. Az önce onu da gördük. Ee, ondan sonra çıkışını gördük.
Aynen.
Sonra bitirişini gördük. Ondan sonra her şeyini gördük.
Aynen. Bitirişini uzun uzun çektik birkaç kameradan.
Aynen. Ben çıkışta da böyle üç beş saniye bir kameramız var orada, o çekti. <laughs> Onu da gördük. Ee, Aziz'in zaten e, sprint olarak çok başarılı olduğunu biliyoruz. Yani bugün de zaten altı ayda İtalya'da şeyde sprint kampındaydı.
<laughs> Aynen bu arada.
Erasmus'cuk, Erasmus'cuk.
Yani insanlar Erasmus'a gittiğinde e, storyler atar böyle partilerden, sağdan soldan böyle yapıtların önünde falan.
Ee, gezerler falan, aynen.
Aziz'den sadece sprint yarışması şeyi görüyorum.
Aynen, bir antrenman görüyoruz yani, bu şekilde ilerliyor.
Aynen.
Yani Aziz zaten başarılı bir sprint e, koşan bir insan. Zaten antrenörü de Ahmet Kaçmaz.
Hı hı.
Onunla birlikte zaten şey yapıyordu. Yani hani şöyle bir şey oldu. Ahmet abiyle çalıştıktan sonra e, artık onun seviyesine çıkmaya başladı. Hatta onun o G'ye geçiyor yani, yani bazı yarış yani Ahmet abi ona göre antrenmanlara mı başlar <laughs> artık, hani sporu bırakır ya da yani artık yani kaç yaşına geldi, birazcık hani gençlere bırakması lazım.
Hatta boynuz kulağa geçti diyebiliriz yani. Aynen. Aa, ne diyorsun?
Yıllardır aynı seviyede kalmak yani bir Daniel Hupmann yapıyor işte dünya şampiyonası da, bir de Ahmet abi yapıyor Türkiye'de.
Aynen öyle.
De hani artık aynen.
İddialı. İddialı.
Şimdi bugünün sonuçlarında Aziz bir geldi okey ama şöyle bir şey var.
Şunu ben bir boşaltayım.
Az önce konuştuğumuz Osman Günay iki saniyeyle geçilmiş Aziz'e. Yani hani Yani az kalsın geçebiliyordu yani Aziz.
Hadi canım.
Yani hani bu iyi bir şey yani. Ve bu arada kazanma süresi de tuttu. on beş dakika dediler ve on dört kırk yedi geldi.
Hı hı.
Dün de on dört kırk otuz dört bir şey gibi gelmişlerdi.
O kazanma süreleri de genel olarak kanayan yaramızdı.
Aynen.
Ee, onun için buradan da onu belirtmen iyi oldu.
<laughs> Aynen, kazanma süreleri sporcuların ve antrenörlerin istediği kademelerden ve parkurlardan o mesafenin gerçek olması. O mesafenin o süreye yetebilir olması. Çünkü şöyle bir şey var. otuz beş dakika diyorsa adam otuz beş dakika koşmak istiyor.
Cem Hocam gelir misin? Evet, yolda Cem Hoca'yı yakaladık. <laughs> Kaçırmadık. Hocam çok yoğunsun, nasıl gidiyor?
Bence
Yarışma hakkında bir şeyler söyleyecek misin? Genel sezon hakkında bir şeyler, sen neler söylemek istersin?
yani e, önce burayla başlayayım herhalde. E, yani şu ana kadar herhangi böyle yarışmanın akışını bozan bir şey olmadı ama organizasyon demek genel olarak bir gerginlik anlamına geliyor. E, bir tansiyon anlamına geliyor. Ya da biz biraz yaşlı boomerlar olduğumuz için zaman şimdi kafam böyle kaldı, tamam mı? Alttan da ayaklarım uzadı e, ivmeyle. Çok komik ve aptalca bir şeydi. Ben bunu unutamıyorum. En gerizekalıca hikayem buydu. Bunu geçen gün çocuklara anlattım. <laughs> Ve şu an benimle dalga geçiliyor. Ve ne desem bir gün köydeyim diye. Bir de ben her şeyi çok uzun anlattığım için e, hocam bu sefer Nebula'nın oluşumundan başlamayın diyorlar. <laughs> Öyle oluyor. Bir kere de o dönemlerde Görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Gerçekten sağlam boş yaptım.
Çok sağ olun.
<laughs> Sağ olun hocam. Evet, e, güzel içerik çıktı.
Lazım olan şey geldi.
Şimdi devam ediyoruz.
Birinci ile ikinci olan aralık daha az, evet.
Devamı da az. Çünkü hani böyle mesela dün böyle bir yedinci sekizinciye baktığımda ilk onda bir buçuk dakika falan fark görüyorum ama bugün hmm,
Bakın hepsi e, bir on beşten e, bir kırk bire kadar yaklaşık dört beş kişi var yani. Hepsi belli bir şeydi yani.
bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Evet. En iyi sporcu değilsen, yani mesela Daniel gibi biri değilsen şöyle bir şey yapabiliyorsun. Antrenör diyor ki sadece yolları kullan. O zaman sadece yolları kullanabiliyorsun. Çünkü neden? O taktiği verdi, o taktiğe görüyorsun. Ama sen gerçekten profesyonel ve hani elit şampiyon olmayı düşünen bir sporcuysan orada mesela kendin inisiyatif kullanabiliyorsun. Diyorsun ki ya ben bu yollardan gidersem şey yapabilirim. Mesela kendi karar verdiğini söylüyor. Yani bir şeylerin dışına çıktığını gösteriyor.
Doğru. Bu bir noktada da gerekiyor.
Yani. Aynen.
Orienteering'in olayı bu zaten. Anlamı bu. Orada kendin yapmalısın kardeşim.
<laughs> Aynen.
Haritayı kapatmayacaksın.
Ne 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 Maraş Ahmet Yasin falan.
Ne?
<laughs>
Evet, buradan e, harita nasıl kapatılır?
Ee, birkaç tane.
O ne, ne oluyordu o videolar? Pro tips mi oluyor?
Ee,
Ne oluyor? Bir videolar oluyor ya böyle.
şortlar mı bu şey hani?
Kapandı mı o?
Bugün Ordu'dayız. Da. Beyaz Ori'yleyiz. Da. Haçan bitirdin yarışı? Haçan bitirdin? Da.
Yarışım iyi geçti. <laughs> Ama dün biraz daha kötü geçmiş.
<laughs> Da.
Haçan. E, bugün daha iyi koştum.
Da.
Koşmuşam.
Koşmuş az. Acuk daha hızlı gelseydin daha iyi olmaz mıydı uşağım?
Şu an bu kadar koşuyorum ya.
Anlıyorum. A. Da.
Ha, bu sıyır mıdır?
<laughs> Hami gel artık.
Kanka burada geliyor benle.
Pankart bir düşey bir kalkayı. Da.
Esma'da kalmıştık. Ee, yine şaşırtmadı Esma bizi ve tam Esma'ya geçtiğimizde şarjı bitti kameranın.
Da.
Aa. <laughs>
Geldi daha.
Canlı.
Uşağım.
Az bir tane tutkaç lazım.
Yani direkt lazım burada.
Abi biz bunu ne yapacağız? Gerçekten bak çok sinir olmaya başladım.
Prodüksiyona bak, çöp lan.
Ben tutarım.
<laughs> Tamam. Çocuk işi çalıştırıyoruz. <laughs>
Lan hani insan önce, hani önce insan önce çocuk önce kadındı.
Öyleydi daha. Şarj tekrar bitmeden hemen Esma'nın görüşlerini alalım. Esma.
Ee, bugünü daha çok beğendim bu arada. Dün kampüste koşmuştuk. Biraz daha hızlı bir yarıştı.
Bakar mısın?
Bugün daha rota seçimlerinin güzel olduğu bir yarıştı bence. Bugün daha iyi geçti o yüzden. Mutluyum sonucumdan.
Evet, Mustafa Ali mutluymuş. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Pancar çok lezzetli. <laughs> Tamam.
Vallahi çok kötü ya, bunun kokusu da.
Evet, çok
Evet, buraya atıyoruz. Şöyle duyumlar aldık. İtalya'ya Erasmus için değil de sprint kampı için gittin diye.
Sprint çalışmak için gitmişsin.
Ya altı aydır sprint çalışıyormuşsun diye bir haberler aldık. Ya bu doğru mudur değil midir? Önce bir onu öğrenelim.
Vallahi ben zaten Erasmus'a giderken ne ders falan hiç umurum değildi. Yalan yok. Tamamen Avrupa'da orienteering buradan daha iyi olduğu için kendimi geliştirmek için gittim. Ee, daha.
Daha. Peki ben bir şey daha soracağım. Kaç tane ders aldın o süre- bu süreçte?
sekiz.
Kaç tanesinden geçtin?
sekiz. Anatomi e, ve beslenme bez, beslenme fizyolojisi dersin adını bile hatırlamıyorum.
beslenme.
Evet.
Anatomi Latince aynen.
Önemli değil. Burada yalan konuşsak da Beyaz Ori'deyiz.
Beyaz yalan. Her şey beyaz yalan.
Evet. Tamamen yalanımız yok. Bazı ya- hafif yalanlarımız var yani.
Hafif yalan.
Yani hani a- aynen öyle yani.
Kendimizi kurtarmak amacıyla diyorsun.
Kimse at vermiyoruz. Herkese sallayabiliyoruz yani.
At derken
Bu isim.
Yani
hayvan olan isim mi? Ha.
Yok hayır şey.
o şey, kurtlar falan inmişti, sen orada yoktun.
Kurtlar yemiş. Sen o kurtlarda kalmışsın. Sprintler hakkında ne düşünüyorsun kendi hakkında mesela? Sprint deyince, sprint deyince akla kim geliyor senin için Türkiye'de?
Dün A Ahmet abi.
Ahmet abi. Biz az önce ne dedik?
Biz, biz bugün biz bugün tam bu stüdyo değişmeden önce şöyle bir yorumda bulunduk.
Aynen.
Artık dedik güncel olarak boynuz kulağa geçti diyebiliriz dedik.
Evet.
Vallahi getir getir getir.
Getir. <laughs>
Bırak artık şu
Baba, Ahmet
Evet.
arkayı ve konuş.
abi beni dinle. Ahmet abiyle iki yıl birlikte çalıştık. Bana antrenman verdi. Resmi olmayarak bir beş altı kere geçmişimdir herhalde ama daha resmi olarak hiç geçemedim. O yüzden boynuz kulağa geçmiş sayılmıyor ama boynuz eşit olduğunu resmi olarak gördük.
Ama aynı geldiğimiz geçecek. Kulakla aynı seviyede.
İnşallah Çorum'da diyelim, ne diyelim.
Oo, büyük büyük bir iddia geldi.
Maşallah.
<laughs>
<laughs> Çorum sonrası telefonlarınız zarıl zarıl çalacak.
Esma nasıl hazırlandı bu yarışlara? Hazırlandı mı? Nasıl geçti? Peki sezonu değerlendirmesi?
Yani şöyle, aslında iyi başlamıştım. Ee, sonra maalesef okulum yüzünden yoğun bir süreç geçirdim. Sınav haftalarımda verimli antrenmanları geçiyorum.
Anatomi falan.
Hiç antrenman yapamadığım zamanlar olmuştu. O yüzden buraya hazır gelmedim ama inşallah ben de Çorum'a hazır gitmeyi planlıyorum.
Evet, ya Çorum'a kadar antrenman yapmayı düşünüyorsun yani.
Evet, evet.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Yani genel olarak sezon nasıl geçiyor? Nasıl değerlendiriyor?
Ya rakipleri bilmiyorum, bayağı gazlıyorlar.
Bütün sezon kendin genel olarak nasıl geçiyor şu an?
Zaten bir taraf T S K, bir taraf jandarma, devlet desteğiyle antrenmanı köklüyorlar.
Burayı kestik. <laughs> Şey.
Kardeşim dur, daha yeni yayınlanıyoruz.
Dur dur. Daha ikinci bölümde
Sıkıntı yok, herkes tanıdık yani, biliyorlar, onlara da söylüyoruz. Yani biz burada siviliz, aynı zamanda üniversite okuyoruz, öğrenciyiz, maaşımız da yok, aile desteği tamamen. K Y K bursu da kesildi. Artık orienteering'e burs vermiyor çünkü bakanlık. Erasmus'ta olimpik antrenörle çalıştım, koşu antrenmanı olarak.
gele iyi. Evet.
Onun dışında orienteering içinde üç dört kere kampa katıldım. Polisportiva e, Giovanni Massi kulübüyle birlikte İtalya'da. E, bu seneki World Cup, ikinci, ikinci ayak World Cup'ın e, official Kampına katıldım. Aynı zamanda bu yerde de iki bin yirmi altı V O C Sprint yapılacak. İnşallah bu yarışmalara da katılabilirim çünkü official haritalarını koşmuş oldum.
Günün elit birincileri, kadın ve erkek elit birincileri bizimleydi. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Bu arada şu mikrofonun işini iyi bulmuşlar, helal olsun valla. Yalan yok. Kademelerde falan bile böyle bir şey görmedik yani.
Artık görüşürüz.
Güzelmiş. T R T Spor Yıldız'da gibi kendimi şımardım.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Bu arada Cem Hoca'ya da ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bizimle çok ilgilendi. Teşekkür ederiz hocam desteğiniz için.
Ha, evet, teşekkür ederiz hocam.
Ben, ben
Cem hocam sağ olun.
Şey, önüme yüklüyorum.
Yoksa sen apil giymiyor musun?
Şey, pardon, altımda.
Ha.
Dostum bu, bu videonun sponsoru Apil değil bu arada.
Aynen, bugün bu
Aynen lan. Yürüyün gidin lan.
Bu videonun sponsoru Mat Yapım kardeşim.
sponsorlu pancar çorbası. Bir de mat yapım. Pardon, mat yapımı unuttum.
Ha, tamam.
Par, par, pancara çok
<laughs> Tamam. Or oraya.
Pancar çok
gittim, pardon.
Aynen.
kötü ya. Bir daha söyleyeyim mi?
Tamam yeter. Bu röportaj bitmiştir.
Tamam. E, e, hadi yeter. Mustafa, ben pancar çorbamı aslında videonun ilk kesildiği yerde bitirmiştim ama sen hala yavaş yiyorsun. Bu nasıl olacak? Mısır ekmeğin yok. Normal ekmek yiyorsun. Bitiremiyorsun. Efendim?
Mısır ekmeğini çok talep oluyormuş.
Evet. Peki sen mısır ekmeğini ilk gördüğünde sen de nugget olarak düşündün mü? Ben bunu söyledim ama sen görmemiştin. Bugün ilk kez karşılaştın.
Ee, bunun için mısır ekmeğini ilk nerede gördüm bunu sormamız lazım. Ben mısır ekmeğini çok küçükken gördüm.
Peki birini daha çağırmak ister misin? Yani hani bakalım şöyle bir etraftan birinin ensesinden tutup getirebilirim. İTÜ başkanını çağırabilirim. İTÜ çünkü
Çağır çağır çağır. Çağırırken...
e, Sametciğim e, seni istiyoruz da. Aynen seni kardeşim gelir misin ya? Ama şu montunu hemen çıkar, şöyle İTÜ, İTÜ'yü görelim ya. İTÜ elimizde olsun. Evet. Bugün e, Samet hocamla birlikteyiz. İTÜ Kafilesi Başkanı. Samet hocam seni e, şeye bekliyoruz. yirmi bir A birincisi. Bugün yirmi bir A'nın birincisi. Hatta hem birinciyi çağırıyoruz hem de başkanı çağırıyoruz. Gibi yirmi bir A
Paylaşırsın şeyler. Samet'e yollar. Merak ediyorum. Röportaja gidiyor. İnanılmaz.
Merhabalar. Merhabalar.
Bir yerde bir şey çalıyor ya.
Benim o şeyimdir.
Alarm.
Ee, sanırım seni şöyle ortaya alıyoruz.
Evet. Evet. Allah Allah.
Şimdi e, Samet değil mi? Evet, Mustafa Ali ben de resmi olarak tanışalım, memnun oldum. Tamam. Beyaz Ori'de devam ediyoruz. Yanımızda Samet Tuğrul Kuzuoğlu var. Kendisinin soy ismi tanıdık gelmiş olabilir. Ahmet Berkan'a buradan selam gönderiyoruz. Kendisiyle birlikteyiz. Bugün nasıl geçti? Genel ordu yarışları nasıldı? Değerlendirir misin?
Güzel geçti. Hızlı bir parkur oldu. Tabii Hami için. Dinlenme joko attı Hami. Yani yoksa şansımız olmazdı bence.
Yani evet. E, Beyaz oraya içerik çıksın diye şey yaptık. Kamerayla çektik.
Biz de madalya alalım diye Hami bize izin veriyor. Teşekkürler.
Şimdi şöyle bir şey var. Samet bugün ve dün yirmi bir A'da birinci oldu. Hatta yani şu an e, Samet'i buraya aslında İTÜ başkanı olarak çağırdık ve yirmi bir A şampiyonuyla da birlikteyiz. Yani o yüzden double date, yani şey double date olmuyordu bu. Ne oldu? İkili bir, ikisi birlikte oldu. O yüzden
Evet, bir sürü te- teknik olaylarla uğraşıyoruz ama e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şansımız geri döndü. Full batarya bulduk. E, tekrar Samet'teyiz.
full batarya bulduk. Çok önemli.
<laughs> Samet, uzun uzun konuş kanka.
Yayın bir buçuk saat. <laughs> Anlat, İTÜ'nün geleceğini anlat, İTÜ'nün şimdisini anlat, geçmişini anlat.
Madem var da şimdi niye bekliyoruz ya?
Hepsini anlat, hadi bak.
Neden İTÜ?
Tabii yirmi bir A'da boş durmuyor. Her geçen gün daha iyi sporcular geliyor yirmi bir A'ya. Eski milliler olsun. Daha da geliyorlar elitten. Öyle zor, zor bir kategori.
Bir dakika, burada bir iğneleme mi vardı? Yeni biri mi geliyor yoksa elitten?
Onu ben bilemem.
Acaba?
Onu kayıtlardan görürsünüz zamanında.
Diyor ki kayıtlar hep e, açık olacak. Kayıtın son gününe kadar refresh atmaya devam edin. Son saatine kadar.
Bende kal. Bravo. Evet. Hami gel, kapanış.
Beyaz Ori
Ne? <laughs> Şu an değil.
Sponsor ödülleri mi?
O az sonra.
Merhabalar.
Şunu işte bir yere. Kamera kimde?
Kamera mı?
Kamerayı almışlar.
Kamerayı kim aldı lan? Şey, e, beyaz Ori'nin e, şeyi, e, hmm, ha, e, e, beyaz nokta ori miydi?
Instagram.
Ben onu yanlışlıkla üç tane aldım.
Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Aynen. Hami Aydın da Hami Aydın.
Ahmet. <laughs>
Teşekkürler.